Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan resmi temaslarda bulunmak üzere gittiği Malezya'da Başbakan Enver İbrahim'le bir araya geldi. İkili ortak basın toplantısı düzenledi. Erdoğan konuşmasında şunları söyledi. Farklı alanlarda 11 anlaşmayı imzaladık. Ticaret ve yatırım alanlarındaki hareketliliği kazan kazan anlayışıyla artırma konusunda işbirliği içindeyiz. İkili ticaret hacmini 5 milyar dolardan 10 milyar dolara çıkarıyoruz. Sanayi, teknoloji, enerji, turizm, kültür ilişkilerimizi de etraflıca ele aldık. Malezya'nın ülkemize olan ilgisini memnuniyetle karşılıyoruz. Sabiha Gökçen'le ilgili yaptığımız dar kapsamlı görüşmede süratle pist sayımızı ikiye çıkardık ama şimdi terminali de süratle yaparak çok daha fazla uçak sayısıyla farklı bir zemini oluşturmayı istiyoruz. Şu ana kadar 100 gemiyi aşkın ayni yardımı Filistin'e gönderdik. Bu aynen devam ediyor. Gazze ve Filistin konusunda Malezya'nın duruşunu takdir ediyoruz. İsrail katliam politikasında ısrar ediyor. Son ateşkeste de İsrail verdiği sözleri tutmadı. İsrail işgale son vermeli. Sebep olduğu zararları tazmin etmelidir, dedi. Malezya Başbakanı Enver İbrahim, "Dünya Müslüman aleminin lideri, adalet savunucusu, insan hakları savunucusu bir lideri ağırlıyoruz, şanslıyız", dedi. Enver İbrahim, Cumhurbaşkanı Erdoğan için Gazze konusunda Türkiye bir liderlik ortaya koymuş durumda. İnsani yardım konusunda bildiğim başka hiçbir ülke Türkiye kadarını yapmadı, dedi. Enver ayrıca Malezya'nın dönem başkanlığında ASEAN ülkelerinin Gazze'nin yeniden inşası konusunda seferber edileceğini söyledi.